Merhabalar, ee, bu videoda Clean Code'dan bahsedeceğim. Öncesinde yazmış olduğum ve Medium hesabında paylaştığım e, bir yazıdan yardım alacağım. Bu yazının linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Yazımıza geç, e, konumuza dönecek olursak, e, dilimize temiz kod olarak çevrilen Clean Code olgusu ile ilgili bazı bilimsel eserler mevcut olmakla birlikte akla ilk gelen kitap Robert Martin'in Clean Code adlı kitabıdır. Temiz kod olgusunu anlayabilmek için bu eserin kısaca tanınmasında yarar görüyorum. Clean Code ile ilgili olarak bu kitabı iki sebepten ötürü okun- okunmalıdır. İlki yazılımcısınız, ikincisi daha iyi bir yazılımcı olmak istiyorsunuz. Güzel, çünkü daha iyi yazılımcılara ihtiyacımız var. Bu kitap iyi programlamayı anlatıyor. Bir sürü kodlama örneği olacak. Bu kitabı bitirdiğiniz zaman iyi kod ve kötü kod arasındaki farkı anlayabileceksiniz. Kitap bazı bilinen yazılımcıların temiz kod hakkındaki görüşlerine değer vermiştir. Bjarne Stroustrup, yani e, C plus plus'ın mucidi, kodumun şık ve temiz olmasını seviyorum. Kodda mantık, hataların saklanmasını zorlayacak kadar düz, bağımlılıklar bakımı kolaylaştıracak kadar minimal olmalı. Tüm istisnai durumlar ele alınmalı, performans optimale yakın olmalıdır. Grady Booch, temiz kod basit ve açıktır. Temiz kod iyi yazılmış bir düz yazı gibidir. Temiz kod asla tasarımcının niyetini gizlemez, daha çok berrak soyutlamalarla ve düz kontrol satırlarıyla doludur. Dave Thomas, temiz kod onu geliştiren yazılımcıları, yazılımcı dışında başka geliştiriciler tarafından da okunabilir ve iyileştirilebilir. Birim ve kabul testleri ile anlamlı isimlendirmeleri mevcuttur. Bir şeyin yapılması için tek bir yol vardır. Çok az bağlılığı vardır e, ve temiz bir A P I sağlar. Michael Feathers, temiz kod için bildiğim birçok özelliği sıralayabilirim. Ancak bir tanesi diğer tüm özellikleri kapsıyor. O da temiz kodun her zaman ona değer veren biri tarafından yazılmış gibi görünüyor olmasıdır. Ee, yazılımcı, bazı bilinmiş, tanınmış yazıcıların, yazı, yazılımcıların görüşlerine yer verdik. Ee, benim düşüncem temiz kod hakkında e, bir takım çalışmasında yazılan kodun diğer takım arkadaşları tarafından veya sonrasında o kodu geliştirecek olan ekipler tarafından yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermemesi gerekiyor. Bu nedenle kodun düzgün, şık, anlaşılır ve temiz bir şekilde yazılmalı. Temiz kodda e, clean code prensipleri de bize bunu E, bize bu konuda yardım ediyor. E, isimlendirme konusunda, yani Clean Code'da isimlendirme konusunda değinirsek, e, kodumuzda değişkenlere, fonksiyonlara, dosyalara, argümanlara, sınıflara ve paketlere isimler veririz. Bu isimlerin anlaşılır olması hem bizim hem kodu anlay- okuyacak olanların daha kolay bir şekilde anlamasını sağlar ve, kaz- ve zaman kazandırır. Örnekler verecek olursak, anlamlı isimler kullanılmalı. Mesela e, int k denmiş, işte bir yorum satırı eklenmiş, gün cinsinden geçen süre denmiş. K bize bir anlam ifade etmiyor. Yani ne bir gün belirtiyor, ne e, bir süre anlamı var. Hiçbir anlam ifade etmiyor. E, bunun ya bu bir kafa karışıklığıdır ve e, uzunca bir kod yazdığımızda K'nin e, daha sonraları ne anlam ifade ettiğini anlamayacağız, hatırlamayacağız belki de veya sonradan okuyan kişi için bir sıkıntı olacak, zaman kaybı olacak anlama konusunda. Onun yerine e, int gün cinsinden geçen süre şeklinde belirlersek e, hem yorum satırına gerek kalmayacak hem de kodu okuyacak olan kişinin daha kolay e, bir şekilde ve her kodun her yerinde anlamasını sağlayacak. Bir başka dikkat edilmesi gereken hususlardan birisi de e, kod yazarken L ve bir L harfiyle bir rakamının benzer e, şekilde olması, benzerliği. Bu e, bazen okurken kafa karıştırabilir. Acaba bir miydi, L miydi? Sıkıntı çıkarabilir. Ve aynı şekilde yine büyük O harfi ile e, sıfırın benzerliği. Bunlar e, kodu yazarken dikkat edilmesi gereken hususlardan. E, bir kod bloğu inceleyecek olursak, işte bir gerçek liste tanımlanmış. E, bu listenin içinde e, iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane sayı var. E, ardından bir liste getir denmiş. İşte list bir e, denmiş. Bunların ne anlam ifade ediyor? Item denmiş, ne anlam ifade ediyor? Bir if koşulun içinde item yetmişten büyükse list bire ekle denmiş. Bu ne anlam ifade ediyor? Pek anlaşılır değil kod, e, isimlendirmeden dolayı bir karışıklık var. Bunun yerine e, aynı kodu şu şekilde yazarsak, işte öğrenci notları dendiğinde gerçek listenin ne amaç güttüğünü, neden tutulduğunu anlamış oluyoruz. E, ardından geçme notu yetmiş dersek, e, işte if komutunda E, itemin yetmişten büyük olmasının sebebi aslında yetmişin geçme notu olması ve e, itemin not olması, öğrenci notlarının içindeki tek bütün notların olması, e, öğrenci notları listesinin içindeki e, notların olması. Ardından e, notu geçen no- e, notuyla dersi geçenlerin e, ayrı bir listede tutulup onların döndürülmesi amaçlanmış. E, bu şekilde yazıldığında anlaşılır oluyor. Diğer türlü pek ne amaç güttüğü anlaşılmayan bir kod bloğuydu. E, geçecek olursak aynı anlama gelen isimler verilmemeli. Yani bir e, aynı ismi aynı kapsamdaki iki farklı objeye vere, veremediğimiz için birinin ismini değiştiriyoruz. Bunu da ya sonuna işte sayı ekliyoruz ya da e, birinin bir harfini eksiltiyoruz. E, ancak e, isimleri farklıysa, farklı olması gerekiyorsa yapmaları gereken iş de farklı olmalıdır. Ya da anlamları da farklı olmalıdır. Aynı şekilde eş anlamlı sözcükler de kullanılmaktan kaçınılmalıdır. Çünkü hani girilecek bilgi e, hangi eş anlamlı sözcüğe girilecek kafa karışıklığı oluşturabilir. Hem kodu yazan için hem kodu okuyan için. E, yine aranabilir isimler kullanılmalı. Tek harfli değişkenler, özellikle de E, A gibi sıkça kullanılan değişkenler, e, sıkça kullanılan harfler bir değişken olarak tanımlandığında e, E değişkenini arattığımızda birçok E harfi çıkacağı için e, o değişkeni bulmakta sıkıntı yaşayacağız. Aynı şekilde sayı sabitlerinde de hem anlaşılmazlar kodu okurken hem anlaşı, anlamada sıkıntı yaşarız hem de aranırken sıkıntı yaşarız. E, ancak döngü değişkenleri de tek harf kullanılabilir. I ve J gibi. Onlar kabul görmüş kalıplardır çünkü. E, koşul kullanımı. Kodlarda koşul, döngü veya zıplama mümkün olduğunca az kullanılmalıdır. Çünkü kişi kodu tekrar tekrar okuma gereği duyabilir. Kodlarda koşul ve e, koşul, döngü veya zıplamalar olabildiğince doğal kalmalıdır. Argüman sırasına dikkat edersek koşul kullanımında e, bir örnek verirsek mesela if, iki tane if, if ibaresi var. İşte birinde yaşınız değişkeni büyük büyük eşittir on sekiz, diğerinde on sekiz küçük eşittir yaşınız. E, hangi kod daha okunaklı? E, baktığımız zaman aslında ikisi de çok bir anlam e, ikisi de aynı anlama gel, gelse de e, çoğu yazılımcı için ilki daha okunabilirdir. Çünkü günlük kullandığımız dile daha uygundur.
E, hani günlük kullandığımız dilde eğer en az on sekiz yaşındaysanız deriz. Yani on sekiz sizin e, yaşınızdan küçük veya eşitse demeyiz. If else blok sırası, buna bir örnek verirsek e, işte ilk birinci kısımda if eşit e, if a eşit eşit b doğruysa işte yapılması gereken işlemler var. Değilse alternatif işlemler var. E, yine aynı şekilde işte if e, a eşit değil b ise alternatif işlemler yapılacak bu sefer. E, else yani a eşit eşit b ise e, yapılması gereken işlemler olacak. Bu konuda aslında hangi kod daha okunaklı diye baktığımızda ikisi de aynı şeydir. E, ancak ilk ilk e, kodu yazmak e, bazı avantajlara sebebiyet verebilir. Bunlar işte negatif durum yerine pozitif durumla başa çıkmayı tercih edebiliriz. Daha basit durumla ilk olarak başa çıkmayı tercih edebiliriz. Daha ilginç veya şüpheli durumla ilk başta uğraşmayı tercih edebiliriz. İç içe if koşulları: derin bir şekilde iç içe geçmiş olan kodların anlaşılması zordur. Ee, bir örnek verecek olursak kodun ilk hali şekildeki gibi bir if ibaresi var, else var, ardından bitiyor. Ee, bu durumda işte user result success'e eşitse işte reply weird errors yazacak. Değilse e, yani bir kod yazacak, bir error kodu yazacak. Değilse bir şey yaz, e, user results yazacak. Burada e, success durumuna yeni bir kontrol eklenmesi isteniyor. Bir yazılımcı olarak e, ilk başta düşündüğümüz basit, bize basit gelecek, kolay gelecek iş direkt if'in içine bir if eklemek. Bu işin içinden çok kolay bir şekilde sıyrılabiliriz. E, şekilde görüldüğü gibi eklenmiş. Koyu bir şekilde yazılan kısım e, sonradan eklenmiş. İşte user results success'e eşitse, ardından permission results success'e eşit değilse bir daha if'e girecek e, ve error reading yazacak ve çıkacak.
E, bu iç içe bir if kullanımı, iki seviyeli bir iç, e, if kullanımı anlaşılması e, biraz daha zor. Ama e, bunu burada e, eşit eşit yerine eşit değil ibaresini kullansak iki farklı if'le tek seviyeyle bu işten sıyrılabiliriz. Bu da şekilde görüldüğü gibi düzeltilmiş hali. Ee, aynı şekilde kısa devre mantığı birçok dilde boolean operatörleri kısa devre hesaplamaları yaparlar. Örneğin işte if A veya veya B ifadesinde A doğruysa B ifadesi hesaplanmaz. Veya if A ve ve B ifadesinde A false olursa B tarafı hesaplanmaz. Yani bu tür durumlarda da neyi ilk kontrol etmemiz gerekiyorsa onu önce onu yazmalıyız. Ee, döngü kullanımına değinecek olursak do while döngüsü kullanmaktan kesinlikle kaçınılma, kaçınmalıyız. Çünkü bildiğiniz üzere do while döngüsü önce döngüye giriyor, sonradan while'la kontrol ediyor. Ee, bu durumda işte bazen ko- koşula göre e, kod bloğu çalıştırılabilir ya da çalıştırılamaz. Kafa karıştırıcı bir durum. E, neyse ki tüm do while döngüleri while döngüsü olarak da yazılabilir. Yani bu do while döngüsü e, kullanmamız gereken bağlayıcı bir döngü değil. E, yine bu konu hakkında işte Bjarne, Bjarne Stroustrup, e, C plus plus'ın mucidi, bu konu hakkında deneyimime göre do ifadeleri hatalara ve kafa karışıklığına yol açar. Yukarıda görebileceğim şartları tercih ederim. Sonuç olarak do ifadeleri kullanmaktan kaçınırım demektedir. Yorum satırları, yorumlar e, konusunda amaç kodda kendimizi iyi ifade edemediğimiz noktaları, anlaşılması güç yerleri yorum satırlarıyla açıklamaktır. Kötü bir koda yorum yazmaktansa onları yeniden yazmak daha sağlıklı olacaktır. Aynı şekilde bir kodda yorum ne kadar az ise o kod o kadar temiz, düzgün ve anlaşılır demektir. Yasal yorumlar e, bazen kurumsal kodlama standartları için yasal sebeplerden ötürü yorumlar yazılır. Örneğin telif hakkı ve yazarlık e, durumları gereklidir ve her kaynak dosyasının başına böyle bir yorum koymak mantıklıdır.
Ee, örnekler yazımızı genel hatlarıyla özetleyecek şekilde bazı örnek kod bloklarıyla bitirmek istiyorum. Ee, örnek bir, e, int okunan sayı değişkeni tanımlanmış. İşte e, kullanıcıdan bir sayı istiyor. Ardından int diğer sayı diye bir değişken tanımlanmış. Bir atanmış. Ee, bunlar pek anlam ifade etmiyor. Yorum satırı eklenmiş olmasına rağmen e, okunan sayıyı biz ne amaçla kullanıcıdan alıyoruz? Pek bir anlam ifade etmiyor. Kafa karıştırıcı. Ardından bir tek seviyeli bir if, e, okunan sayı değeri sıfırdan küçükse bu if'e giriyor. Sıfırdan, sayı sıfırdan küçük olamaz ibaresi dönüyor. Else'de işte e, bir int j belirleniyor. J işte döngü değişkeni olarak tanımlanıyor. Bir atanıyor. E, bir while döngüsüne giriyor. Do while döngüsü kullanmaktan kaçınılmış. While döngüsü kullanılabilir. E, ve j değeri ile kontrol sağlanıyor. Okunan sayı kadar e, while döngüsünde while, while döngüsü devam edecek. Dönecek sürekli. E, diğer sayıyı j ile çarpıp diğer yine kendisinin üstüne atıyor ve j'yi arttırıyor. Bu yapıya baktığım zaman ilk aklıma gelen faktöriyel hesaplama gibi bir şey düşünülmüş. Ee, bu konuda hani ilk başta okunan sayı yerine biz döngü de, e, değişkenimizin ismini faktöriyel hesap faktöriyeli hesaplanacak sayı olarak tanımlasaydık, aynı şekilde diğer sayıyı da faktöriyel olarak hesaplasaydık, e, faktöriyeli olarak atasaydık, isimlendirseydik, e, kod ilk başta daha anlaşılır olacaktı. Kodun amacı daha e, ortaya çıkmış olacaktı ve zaman kazandıracaktı bize. E, ikinci örneğimiz bir int kişinin yaşı değişkeni e, tanımlanmış. Kişinin yaşını istiyor e, ve kendi üstünde tutuyor. Eğer bu yaş yirmiden büyük veya eşitse if'in içine giriyor. If'in içinde bir if daha var. Bu kullanım yanlış olduğunu belirtmiştik. E, kişinin yaşı altmış beşten küçükse kişi sokağa çıkabilir yazıyor. İşte eğer altmış beşten büyükse kişi altmış beş yaş üstündedir ve sokağa çıkamaz yazıyor. Veya yirmi kişinin yaşı yirmiden düşükse e, kişi yirmi yaş altındadır ve sokağa çıkamaz Yazdırıyor. Ee, İç içe if koşulundan, iç içe if durumundan çıkmak için e, kişinin yaşı yirmiden büyüktür yerine kişinin yaşı yirmiden küçüktür ve e, kişinin yaşı altmış beşten büyüktür şeklinde, yani tam tersi e, şekilde kontrol ettirirsek if koşullarını tek seviyeli if'lere düşmüş oluruz ve erken return deyimiyle de e, kod sıkıntısız bir şekilde çalışır ve daha anlaşılır, daha okunaklı olur. Üçüncü örneğimiz int hanesi hesaplanacak sayı ve hane sayısı diye iki tane değişken tanımlanmış. Hanesi hesaplanacak sayıyı e, kullanıcıdan istiyoruz. Ardından bir do while döngüsüne sokmuş. E, hanesi hesaplanacak sayıyı ona bölüp kendisine eşitlemiş. Hane sayısını arttırmış. İşte e, do while döngüsünü kullanmaktan kaçınmalıyız. Çünkü eğer işte hanesi hesaplanacak sayı sıfırdan büyük değilse de bu döngüye girecek. Ardından e, while'da yanlış olduğu görülecek, çıkacak. Kafa karışıklığı. E, bunun yerine biz aynı şekilde direkt while döngüsüyle yazarsak da sıkıntısız bir şekilde kodumuz çalışacaktır. Sonuç, bu çalışmada genel hatlarıyla temiz kodun ne olduğu, bir kod nasıl yazılırsa daha anlaşılır olacağı konularından söz edilmiştir. Yazılımcıların kendilerini daha rahat ifade etmeleri, projeleri daha kullanışlı ve geliştirilebilir hale getirmeleri için temiz kod prensiplerini bilmeleri, anlamaları ve kullanmalarının daha güzel olacağı sonucuna varılmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.